Pepsi'nin bir zamanlar dünyanın en büyük 6. deniz kuvvetine sahip olduğunu biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Bir içecek firması kısa bir süreliğine dünyanın en güçlü ordularından birine sahip oldu. Peki bu nasıl oldu? Her şey 1989 yılında Soğuk Savaş'ın sonlarına doğru başladı. Pepsi, Sovyetler Birliği ile olan anlaşmasını yenilemek istiyordu. Ancak Sovyet rublesi uluslararası piyasada değersizdi ve Pepsi parayı ABD'ye götüremiyordu. Önceki anlaşmalarda ödeme olarak vodka almışlardı ama bu sefer bu da yeterli olmadı. Bunun üzerine Sovyetler borçlarını ödemek için çılgın bir teklifte bulundu. Gerçek bir savaş filosu. Bu anlaşmayla Pepsi tam 17 denizaltı, bir kruvazör, bir fırkateyn ve bir destroyerin sahibi oldu. Hatta Pepsi'nin CEO'su Amerikan Ulusal Güvenlik Danışmanına şakayla karışık şöyle demişti: "Sovyetleri silahsızlandırmada sizden daha hızlıyız." Tabii ki Pepsi bu gemileri savaşa sokmadı. Birkaç gün sonra hepsini hurda olarak sattı. Daha fazlası için takipte kalın.